Hatay Büyükşehir Belediyesi olarak Kırsal Kalkınma Çalışmaları kapsamında iki bin yirmi iki yılında bin beş yüz ailemizde bin dekar tatlı patates tarımı yapmaktayız. Bugüne kadar Hatay Gıda Girişimi aracılığıyla çiftçimizden yedi yüz tona yakın tatlı patatesi alıp pazarla buluşturduk, buldular. Aynı zamanda ürünün hiç çöpe giden kısmı olmadığı için de ekonomik değeri yüksek bir ürün elde ettik. Önümüzdeki yıl bunu daha da geliştirerek, çi-, daha fazla çiftçimize ulaşarak Hatay'ı tatlı patateste marka haline getirmeyi hedeflemekteyiz. Bu dağıtım yaptığımız arkadaşlarımızdan Fecir Karabay'ın arazisindeyiz. Kendisine yaklaşık iki dekar için yedi bin adet fide desteğinde bulunduk. Şu anda söküm hasat aşamasına geldi ve bu hasat aşamasında iki dekardan yaklaşık altı ton civarında tatlı patates rekoltesi beklemekteyiz. yirmi ailemize yapmış olduğumuz toplam fide desteği ise yüz bin adettir. Çabala köyünde aynı zamanda e, sumak, alıç fidesi desteği sağlayarak toplamda yüz otuz vatandaşımıza destek sağlamıştık. Bu desteklerimiz iki bin yirmi üç yılında artarak devam edecektir.